İyi günler. Ben Doktor Yılmaz Bay, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı. Sevgili anneler ve babalar, bugün sizlerle çocuklarda kusma ve ishal konusunu konuşmak istiyorum. Kusma mide içeriğinin ağızdan geri gelmesidir. İshal ise bağırsaklardaki kötü maddelerin dışkı yoluyla dışarı atılmasıdır. Çocukluk çağı ishal ve kusmaları solunum yolu enfeksiyonlarından sonra çocukluk çağının en sık görülen hastalığıdır. Kusma midenin yıkanması, ishal ise bağırsakların yıkanması olarak kabul edilebilir ve ne kusmayı ne de ishali çocuklarda kesmiyoruz. Burada amaç çocuklarda kusma ve ishal ile vücutta su ve tuz kaybı olur. İşte tedavideki amaç su ve tuzun yerine koyulmasıdır. Çünkü çocuk ishallerinin yüzde seksen doksan gibi çok büyük bir kısmı virüs denilen mikroplarla olur. Bunlarda tedavi antibiyotik gerekmez, su ve tuzu yerine koymaktır. Eskilerin bir deyimi vardır, İshalde su verilmez. Bu inanış doğru değildir. İshalde mutlaka tedavinin ana ilkesi çocuklarda su vermektir. Eğer çocuğunuz anne sütü alıyorsa anne sütünü kesmiyoruz. Her zamankinden daha sık aralıklarla veriyoruz. Eğer çocuğunuz mama alıyorsa mamasını değiştirmiyoruz. Ancak on günü geçen kronik ishallerde mama değişikliğine gidebiliriz. Mamasına aynı şekilde devam ediyoruz. Daha sık aralıklarla vermeye çalışıyoruz. Eğer çocuğunuz inek sütü alıyorsa inek sütünü yirmi dört saat yarı su, yarı su, süt, daha sonraki yirmi dört saat iki kısım süt, bir kısım su, kırk sekiz saat sonra tam süt şeklinde verebiliriz. Ek gıda alan çocuklarda bazı ek gıda değişiklikleri yapabiliriz. Özellikle mide ve bağırsakları yormayan su ve sulu besinler. Öncelikle, e, kaynamış, ılıtılmış ya da temizliğinden emin olduğunuz kapalı suları sık aralıklarla çocuğunuza teklif edin. Onun dışında az şekerli açık çay, nane limon, ıhlamur, rezene çayı, papatya çayı, biraz daha büyük çocuklarda yoğurt, ayran, haşlama et, haşlama patates, elma, havuç, az yağlı makarna, pilav, peynir, ekmek, muz gibi mide ve bağırsakları yormayan yiyecekleri çocuğunuza sunmalısınız. Evet, kaybedilen madde su ve tuz dedik. Onu yerine koymak için tüm sağlık kuruluşlarında ve de eczanelerden kolayca temin edebileceğiniz şeker tuz karışımı paketler vardır. Bu paketler sağlık kuruluşlarından ücretsiz olarak temin edebilir. Eczanelerden de ufak bir ücret karşılığı alınabilir.
Bu paketlerden bir tanesini bir litre temizliğinden emin olduğunuz kapalı su ya da kaynatılmış, ılıtılmış su içerisine dökün, karıştırın. yirmi dört saat içerisinde tüketecek şekilde çocuğunuzda her kusma karşılığında yarım çay bardağı ile bir çay bardağı, her ishal yapma karşılığında, her sulu dışkılama karşılığında yarım çay bardağı ile bir çay bardağı arasında sunun. Eğer alıyorsa vermeye devam ediyorsun. Almıyor ise zorlamayın. Özellikle kusan çocuklarda yarım çay bardağı belki fazla gelebilir. iki üç tatlı kaşığı şeklinde yavaş yavaş da sunabilirsiniz kusması olan çocuklarda. Eğer çocuğunuz bu e, su ve tuz karışımı solüsyonu alıyorsa ihtiyacı vardır, almıyorsa ihtiyacı yok demektir. Çünkü gerçekten su e, kaybı çocuklarda çok fazla ise, yani dehidratasyon dediğimiz aşırı su kaybı olan çocuklar hiçbir şey almazlar ve bu su karışımı e, solüsyonları çok iştahla alırlar. Eğer almıyorsa ihtiyacı yok demektir. Çocuğunuzu zorlamayın. Eczaneden uzaktasınız, sağlık kuruluşlarından uzaktasınız, çocuğunuzda kusma ve ishal var. Bu şeker tuz karışımı paketleri evde kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Bunun için bir litre kaynamış su ya da temizliğinden emin olduğunuz kapalı su içerisine bir çorba kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı yemek karbonatı koyup karıştırın. Aynı şekilde e, hazır paketlere yakın bir karışım elde etmiş olursunuz. Bunu da çocuğunuza sunabilirsiniz. İshal ve kusmadan korunmanın en önemli yolu üç ay ile beş ay arasında çocuğunuza yaptıracağınız rotavirüs aşılarıdır. Çünkü çocukluk çağında özellikle iki yaşına kadar ağır ishallerin hemen çoğu rotavirüslerle olur. Rotavirüs ishali aşısı yaptırmanız, hatta bu aşıyı ikinci ayda bile başlatabilirsiniz. Hastaneye yatacak kadar ağır ishallerin yüzde yüzünü önler, tüm ishallerin de yüzde altmış yetmişini önleyebilir. Yine tedavide doktorunuz size bazen probiyotik denilen bağırsaklardaki iyi mikropları içeren preparatlar verebilir. Bu verdiğimiz iyi mikroplar kötü mikropları yiyerek onları etkisiz hale getirerek ishali önleyebilirler. Özellikle e, ateşin çok yüksek olduğu, sümüklü, kanlı dışkılama olan e, çocuğunuzun ishallerinde doktorunuz Bazı tetkikler yaparak çocuğunuza antibiyotikler de verebilir ama siz asla kendi başınıza antibiyotik vermeyin. Kusmayı durdurucu ilaç vermeyin. İshali durdurucu ilaç vermeyin. Vücudun korunma reaksiyonlarına müdahale etmiş olursunuz ve bu da ishal ve kusmayı daha da artırır. Doktor kontrolünde bu ilaçlar verilebilir. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum.